Fransa ilk olarak şu PKK'lıları tutuklamayla başlasın. Zibil gibi PKK'lı var. Eğer teröre, anarşiye ciddi karşıysa, terörün, anarşinin asıl merkezi olan PKK'lıları Fransa'da tutuklasın. Eğer tutuklamıyorsa son derece samimiyetsiz, Fransız halkını kandıran bir yapı var demektir. Yıldırım hızıyla PKK'lıların binalarında mühürlesin. Mallarına el koysun. Bankadaki paralarına el koysun. PKK'lıları ya hapsetsin ya sınır dışı etsin. Dürüst samimiyse bunu yapsın. Yapmıyorsa inanmayız. Şimdi ısrarla Fransa'dan onu soralım. Hangi PKK'nın yapılanmasını kapatmış? Hangi faaliyetini durdurmuş Fransa'da? Cayır cayır faaliyet halindedir şu an. Terörist var mı? Nerede diyor, arıyor diyor. İşte ben sana ihbar ediyorum. PKK'lılar. On binlerce insanı şehit etmiş. Binlerce bombalama yapmış. Bina yakmış. Asker öldüren, şehit eden, gözü dönmüş terörist takımı. Fransa'da elini kolunu sallayarak geziyorlar. Dürüstsen, samimiysen, anarşiye, teröre karşıysan kaldır işte onları. Kaldırmıyorsan sen teröre karşı değilsin. Terörü destekliyorsun demektir. PKK'ya operasyon yapmıyorsa Fransa yalan söylüyor demektir. Yani ilgili birimler, ilgililer yalan söylüyor demektir. Oyun oynuyorlar demektir. Bir de iyi terörist, kötü terörist diye ayırıyorsa daha da büyük rezalet.